Fani olacak. O vücudu fani etmemiz, o kullu men aleyha fan ayeti kerimenin mazharına düşmek, bu vücuttan geçmektir. Gavsul Azam Mısır Niyazi Hazretleri ne der? İşte asıl gaye tarikatların geldiği durum vücududur der. Vücududur. Neden? Çünkü onlar nefsi mutmaine geldiklerinde kendi vücutlarına bakıp ve bu vücuttan, bu vücuttan başka bir varlık olmadığını izah ederler ve buradan öteye geçemezler. Yoksa kendini der bir odaya kapayıp kırk gün halvet eder, ta ki bu vücuttan öteye geçmek için. Bu vücuttan öteye geçmek için kırk gün kendini halvet ettirir. Ya Seyit, siz halvet etmez misiniz? Ederiz de. Peki nasıl sizin halvetiniz? Biz halkın içinde hakkı görerek halvet ederiz. Halkın içinde. Halkın içinde halvet etmek olur mu? Olur. Nasıl? فَاَنَّمَا تُوَلُ فَسَمَا وَجْهُ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ وَسِيٌّ عَلِيمٌ. Her ne tarafa dönecek olursanız olun, Allah'ın veçhi oradadır. İster batıya dön, ister güneye dön, ister kuzeye dön. Nereye dönersen Allah'ın veçhi ilahisi oradadır. Yüz yüze geldikten sonra Allah'ın yüzü oradadır. Melami dört duvarın arasına kaplanıp da, saklanıp da halvet etmez. Halkın içinde halvet eder. Tanımak için, tanıtırmak için bize bir harita vermiş. Ne? Ne der Cenab-ı Allah'ın künyesi var ya, vücuduyla mevcut. Kimde? İnsanda. Vücutlanmış Allah insanda. Vücuduyla mevcut. Sıfatıyla muhip kimde? Allah. Yine insanda bu sıfatlanmış.
Heyla.
Ayet-i kerime ne der? Ben insanı kendi sıfatım üzere halk eyledim. Hemen destekler onu. Esmasıyla malum. Yine kimde? Yine insanda. İnsanla kendini aşikar eder. Efaliyle zahir olan Allah kendini filleriyle zahirde tecelli ederek görüntüsünde aşikar eder. Eserleriyle meşhur olan Allah birdir, Allah birdir.
E, Mevlid-i Şerif'in içinde okursun ya, bir kez Allah dese şevkiyle lisan, dökülür cümle günah, misli hazan. İsmi paki pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diye. Bir kez. Şimdi buradaki eksiklik ne? Bin kez söylersek murada erişemezsek. Bin kez Allah dersek murada erişemezsek. Halbuki bir kez Allah dese şevkiyle lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi paki pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diye. Biz şimdi her gün, her daim, her saat, her gece Allah, Allah, Allah dersin ama murada erişemezsin. Demek bir eksiklik var. Bir eksiklik var. Tıpkı neden? Ankebut suresinde ayeti kerime buyurur ya, vay o namaz kılanların haline, kıldıkları namazı ciddiye almıyorlar. Şimdi bir bak bakalım. Namazda mı bir eksiklik var, <coughs> yoksa sende mi bir eksiklik var?
Allah.
Adamın oğlu yetmiş yıl başını şezdeden kaldırmaz ama namaz onda vücutlanmamış. Onu hiçbir kötülükten men etmemiş. Halbuki namaz insanları kötülükten alıkoyar. Yani ayet-i kerime buyurur. Demek ki burada bir eksiklik var. Ne var? Nasıl ki bir kez Allah dese şevkiyle lisan, dökülür günah, günah misli azan. İnsan on kez, bin kez Allah der bir şeye, bir dereceye ulaşamaz. Namazda da yetmiş sene ömrü geçer, yine bir dereceye ulaşamaz. Bir eksiklik var. O zaman ne dersin? Tepiye namaz kılma. Eğer tepiye namaz kılarsan o tepikte kalır. Ama eğer kılmış olduğumuz namaz kişide vücut bulursa o zaman müminin namazı miraçtır. Müşahede yeri neresidir? Şezde. Allah'ı görmek istersen ne? Namaz kıl de. Namaz müşahede zatı ilahiyi temsil eder. Şezde. Neden şezdede iki kez şezde edersin? Bir kez olmaz mıydı? Bir kez Subhane Subhane Rabbil Ala dedikten sonra hemen kalkıp da yine kıyamda durup okumak, devam etmek, kıraata geçmek olmaz mıydı? Olmaz. Niçin? Bir prensip koymuşlar. İki kez. İki kez şezde etmek gayesi nedir? Allah'a iki kez şezde etmek. Birinci şezde, birinci şezde yaptığımız Bu vücudun, bu vücudun topraktan yaratıldığı için toprağa şezde eder. İkram. Topraktan yaratıldığı için toprağa şezde eder. İkinci bir şezde ise bütün, biz bütünü kendinde toplayarak fillerini, sıfatlarını ve vücutlarını hakta ifna etmek, yok etmen mananın mazhariyetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz neden söyler? Yapmış olduğu ibadetlerden sana sığınırım. İbadet yapar, yapmış olduğum ibadetlerden sana sığınırım ya Rabbi der. Yani ortada benlik şirk olmasın diye kendini ilan eder. Söyler sana sığınırım, senden sana sığınırım. Senden sana sığınırım ne demek? Euzu bike minke. Euzu bike minke. Yalnız senden sana. Yani kendisine bir varlık ibadetinde vermediği için. Eğer kendine varlık olarak verirsen o zaman kılmış olduğumuz namazlar bizi kötülükten men etmez. Ve müminin miracı namaz olmaz. Nasıl ki biz durmuş olduğumuz kıyamda fillerin faili olan Allah, rukuya vardığımız anlayış itibariyle sıfatlarda mevsuf olan Allah idrakında ve şezdeye vardığımız anda bütün vücutların Allah'a boyun eğmesiyle vücutlarda vücutlanan Allah idrakında, şuhudunda ise demek ki bu müminin miracı namaz olur. Çünkü müşahede yeridir. Görme yeridir. Ne der? Şezdede gözünü kapama. Bazımız şezdeye vardığımızda Subhane Rabbil Ala gözlerimizi kaparız. Göz kapanmaz. Görme müşahede yeridir. Beni görerek namaz kılın. Nasıl biz Allah'ı görüyoruz? E baksana sen İmam-ı Azam Ebu Hanife. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yok. Allahu Ekber. O resmen görür. E ne der Hazreti Ali Keremullahu Vec? Ben görünmeyen bir Rabbe ibadet etmem.
Görerek, bilerek, tutarak ibadet eder. E melamisin ya. Madem ki melami dentin kendine, her işi bilerek, görerek yapacaksın. Ama zerre miktar yapmış olduğun ister iyilikte, ister ibadette kendine ait olan bir varlık verirsen,
Allah Allah.
o zaman tövbe et. O zaman tövbe et. Biraz önce Ercan Baba geçti. Melami kime derler? Melami o kişidir ki halkın kimsesinden sıyrılıp hakkın kimsesine bürünen tasavvuf ehli irfan demek. Ama halkın elbisesinden sıyrılmış, hakkın elbiselerini giyen bir kişi. Tasavvuf ehli irfan demek. Kolay mı irfaniyete ermek? Ha, ermek istersen, ne der Mısır Niyazi Hazretleri? Yok edeceksin. Neyi? Yok ettinle benle seni, la'da değil, illallah'tasın. Ama yok etmeden benle seni, la'da değil illallah'ta olamazsın. İstersen olasın, ben kelimesiyle itibariyle kendini kaldıracaksın. Bir kendini buradan sileceksin. Hem bir yaratma gayesindesin, hem kendini ortaya koyarsın. E nasıl bu? İki bir, ikinci bir varlık var mı? Hem ben istersin çıkarasın, yarat, yaratasın, hem de dersin ben yarattım. E bırak Allah senden yaratsın. Allah senden aşikar etsin. Sen kendini çek. Ama suret var ya, Fikret yarattı desinler diye kendimi ilan ederim. E kendini ilan edersen, varlık verirsen, işte bu nispettir. Bu nispettir. Halbuki başka bir nispet edilecek varlık yok.
Seni ver.
Dilber.
Kimin bu telefon bu?
Yok başka bir varlık.
Ver. Ver telefonu otur. Sessiz alalım telefonu.
Allahu Teala bizlere çok güzel emir verir. Yeter ki biz Allah'ın emrine uyalım.
Ay.
Ne der bize? Yapmadığınız işleri başkasına emretmeyin.
Aleykümselam.
Yapmadığınız işleri başkalarına emretmeden. Ve de yapar gibi göstermeyin.
Allah.
Biz hem yapmazsak hem de yapar gibi gösterirsin. O zaman Cenab-ı Allah bizim yapmış olduğumuz ister ibadetlerden ister işlerimizden razı olur.
Allah.
Ya bu işin ehlisi olarak işini gerçekten yapacaksın ya da çekil kenarı, adama engel olma, bırak gitsin. Yapamazsan çekil kenarı, önünde direkt durma. Arkadan dur. Destek ol, bırak gitsin. Allahu Teala demiş. Ne demiş? Ben yere göğe sığmam. Nereye sığınmış? İnsanın kalbine. Tamam. Allah kalbe sığınmış. Peki bu kalp nedir? Kalbin yeri zattır zaten. Onun için Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde söyler. Ben yere göğe sığınmam. Mümin kulun kalbine sığarım. Orası zat yeri. Beni ne dağlar ne taşlar aldı. Dağlar ne demek? Kişinin bel kısmından aşağı iki bacı sıfat demek. Ayet-i kerimenin manası. Bel kısmından aşağı sıfatı temsil eder. Bel kısmından yukarı kalbe zatı temsil eder. O oraya sığış eder. Ama o kalp, şimdi Pirimiz ne söyler bu kalp için? Eğer bir kalpte cennet umudu var ise, o kalpte cennet umudu varsa o benim değil. Eğer cehennem korkusu varsa yine o benim değil. Ne? Ancak yapmış olduğumuz ibadetlerde Hakk'ın cemalini, cemalinden celalini, celalinden kemaline. Rıza dersen zaten ortaktır gene. Rıza demek dilenmek, istemek bir şey. Melami rıza için kullanılmaz. Melami rıza namaz kılmaz. Senin rızan için. Rızada karşılık var. Ben sana bir iyilik yaptım, sen de bana bir iyilik var. Onun için biraz önce Ercan Baba ne dedi?
Allah Allah.
Yapmış olduğun iyiliklerden bir kez iyilik yaptın, öyle bir sisteme geldin. Dur şimdi ben Ercan'a iyilik yaptım. Şu an ondan bir iyilik isteyeceğim. Ama o anda yapamasa eh ama.
Yaramaz.
Olmadı.
Yaramaz adam.
Evet. Niçin? Ben ona iyilik yaptım, o bana yapmadı. Sen de Allah'a karşı rıza itibariyle namaz kılarsın ve dilenci olarak el açıp Ya Rabbi bana cennetini ver. Bu dilencidir. Rabia Hatun ne söyler burası için?
Allah.
Kabul etti mi bu cenneti?
Allah.
Etmedi. Görüyor musun? Rabia Hatun Elbiya
Allah.
kabul etti mi böyle bir şey? Etmedi. Ama şüphe de etti mi? Etmedi. Gökyüzü, bak ne der? Gökyüzü demir pencereleriyle kapansa yine der senden şüphe etmem. Çünkü sen benim rızkıma kefilsin der. Hiç şüphe etmedi. Namazını da rıza için kılmadı. Hep cemali için, cemali için. Ne eyleyim der ben o cenneti. Aynı derviş Yunus Baba da izah etti. O da aynısını konuştu. İşte bizi bize tanıtacak, bizi bize bildirecek pirimizin ifade ettiği gibi ancak üç fena fillahtır.
Allah.
İşte ilmen, aynen, hakel. İlmel yakin, aynel yakin, hakel yakin. İlmel yakin efalini saksıya alacaksın. Saksıya koyacaksın onu. Bu baş taşıma boşuna onu. Saksıya yerleştir onu. İlme, ilminde olacak. Ercan Baba konuşmuş olduğu meratipten senin haberin olacak. Belki adamın oğlu akıl insansın, durur, sen oradan yardım edersin. Bir ipucu verirsin. Benim gibi yapmayın. Ben evvelden öyle bilirdim. Fail Efendi himmeti üzerimize olsun. Almış olduğumuz meratipleri regala atardım. Hiç gamım yok idi. Tam ikincide Ahmet Efendi geldi. Aldım meratipleri. E dedim gene aynı. Attım regala.
Allah.
Senesine geldi. Bana ne der? Oğlum sana verdim der beş yüz euro. Paramı çıvır. Ben gerçekten de derim şuna hangi para yarar bu? Yahu sana der meratip verdim. Bana yapar. E, rezil oldu.
Nereye kaldı?
İnanın regal dedim regaldadır efendim.
Çıkar
Ben der oğlum regal için mi verdim onu? Ay, bu sene dinlenin dersiz biraz. Öyle oldu dostlar. Ama gelecek seneye de sana vermiş olduğum parayı bana birer birer çevirmesen anlaşırız der. Ben daha kötek yerim. İşte şahitler. Ben efendimden daha dayak yerim.
Allah.
Yunus Baba nereye be?
İşte onun için almış olduğumuz meratipleri saksıya.
Bu
Nereye gidersin sorulmuş.
benden bana yok başkası.
İyi o zaman bırak kendini de git bakalım nereye gidiyorsun.
Saksıya koyarsak
Bakayım bir defa dolaşayım böyle.
Efalimizi, sıfatımızı, her ne efendiler bize vermiş olduğu meratipleri saksıya koyarsak, o zaman bunu ilmel yakin, aynel yakin, hakel yakin yaşantımızda, icraatımıza dökeyiz.
Kendimden çıkayım elimden.
O zaman taşın nereden geldiğini bileyiz. Ama efendi bize efaldan konuşur, bizim saksımızda yok. Efendi bize sıfattan konuşur, bizim saksımızda yok. Efendi bize zattan konuşur. Hem şimdi benim efendi ne konuşur şimdi? E konuşur senin efendi sana bir emanet vermiş, regala bırakmak için değil, saksıya koymak için. Onun için pirimiz fena fillah meratiplerini anlatır. İlmen, aynen, haken. İlmini alacak, ilminde öğreneceksin. Çünkü bilmediğin bir şey yaşantıya koyulmaz. Bilmeden bir şey olmaz. İyi saat olsun. Hadi himmeti üzerimize devam Fail Efendi. Hal, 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 hal. otuz yıl yapardı bize. Hal, hal. Bir gün dayanamadım. İşte Dzeko burada şahittir. Efendi ben ne yapayım, iki süpürge alayım uçayım daha. Dayanamadım. Ne istersiniz? Bir çık sor beni. Bu köyün halkına bir kusur yaptım mı? Bir başka bir şey yaptım mı? Sor bakalım benden ne istersin? Ha, sonunda değişti. Sonunda ilim dedi. Ha, ilim. İlmi hal olursa eyvallah. İşte biz eğer ilmen almış olduğumuz meratipleri öğrenemezsek halimize nasıl dökeyiz? Yaşantımıza nasıl dökeyiz? İcraatımıza geçiremezsek. Ama icraatımıza geçirirsek o zaman almış olduğumuz efali gözümüze, elimize, dilimize, ayağımıza biat ettiririz. Ta ki bizim elimizden, gözümüzden, cemi azalarımızdan karşı tarafa zarar gelmesin. E, utanmamız lazım dostlar. Neden mesela utanmak dersin efendi? Allahu Teala sana vaat eder mi? Hadisi kutsisinde ben sevdim kulumun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı ben olurum. Benimle görür, benimle söyler, benimle yürür. Madem ki Allah,
Onları sen silemesin daha gözlü.
madem ki Allah Celle Celaluhu Şanuhu seninle görür, Allah kötüye bakar mı? Madem ki Allah seninle konuşur, Allah yalan konuşur mu? Madem ki Allah senden yürür, Allah arama gider mi? Fena yola gider mi ayaklarını? İşte biz almış olduğumuz meratipleri bizi bu meratipler irşat edecek olursa Allah'ın emirlerine uyacaksın. Ta ki seni efal, sıfat, zat irşad etsin.
Allah.
O irşad edilecek. Neyle? Feselli ehlin zikrin kuntum la ta'melun. Kalpler ancak Allah'ı zikrettikçe mutmain olur. O nefhadır. O nefha zikrullah'tır. Kalbe yerleşti mi, mayalandı mı o süt misali gibi. Bazen ben sütten böyle anlatırım ya. Adamın bir yoğurt ister, yoğurt çeker canı ama süte ihtiyaç var. Kadına der, kadın benim canım yoğurt ister. Efendim madem ki yoğurt istersin, dükkana git. Beş kilo süt al. Unutma bir yoğurt al. Tamam. Gider beş kilo süt alır. Getirir, yoğurta getirir. Ne yapacak kadın? Onu yetmiş derece misli ateşin üstüne koyar. Çiğ süte yoğurt koyulmaz. Hemen ne yapar? Ateşin üstünde kaynadır, kaynadır. Gömlek sütün üstüne çıkacağı bak. Çıkınca ne yapar? Hemen alıp da yoğurdu içine koyar mı? Koymaz, koyarsa matok tutar. Podbara kesilir. O da olmaz. Ne yapar? Hafif bir derecede. Bazen görürüm benim o kadın. Küçük parmağıyla çak içine koyar. Heh, tamam de.
Oldu.
Oldu.
Kendine geldi.
Evet. Alır ne yapar? İki üç kaşık yoğurt içine koyar. E, beklerim iki saat. Abi, çıkar ve yok der. Niçin? Hangi saat? Çak saati bakar ya duvarda ya da sorar. Sekiz. Yarın der sekizde yer. Görür müsün? Mayalanmak için. Hı? Üç kaşık. Üç kaşık yoğurt, beş kilo sütü yoğurt yapar. Nedir bu? İşte o mayayı Muhammed'dir. O mayayı Muhammed bir kez bu kalbe, bir kez o nefha verildiği anda artık bütün cemi azalarımız zikir olur. Ne derdi bize? Daldım anın zikrine, azalarım dil oldu.
Azalan
Fezkuruni buyurdu. Nerede? Kur'an içinde. Buyuracak. Nereden? Yine insanın kamilin dilinden. Ne der bize? Eğer zikretmesini bilmesen zikir ehlinden sor. Çünkü sen zikretmesini bilmezsin. Allah, Allah, Allah dersin. Allah lafzı kaç harften ibarettir? Haberin var mı? Şimdi sana desem bana bir Allah yaz. Kaç isimli Allah'ı yazacaksın?
Allah.
Bu Allah lafzın kelimenin içine girdin mi? Ne var bunun içinde? Allah. Allah kelimesi neyi neyi toplar? A. Hocam iki L ile mi yazarsın Allah'ı? Görüyor musun?
Türkçe'de iki mi? <laughs> Arapçada şedde var.
Kaç harfle yazılır Arapçada?
Arapçada elif dört.
Sen daha iyi anlarsın Arapça. Dört. Görüyor musun?
İşte o dört af, harf dediğimiz o anlayışı olan bir kişi de o zaman Allahu Teala'nın doksan dokuz Esmaül Hüsnası değil, dört bin ismini içine alan Allah kelimesi. doksan dokuz değil, dört bin ismi içine toplayan topyekün Allah. Ama Allah lafzın içinde üç fena fillah, dördüncüsü bekabillah'ın başlangıcı. Anlatabildim mi? İşte bu toplayıcıdır. Tıpkı Elif, La, Mim. Elif, Allah, Lam. Bunu nasıl ayırır işini? Elif Allah ise Lam kim? Mim kim? Haya etmese ikinci harfin yerine mürşidi kamili koyar. Efa sıfat da dese ama ikinci harfin yerine mürşidi kamil geçer. Elif, Lam, Mim. Görüyor musun bu mürşidi kamil ne kadar değerli bir varlıkmış? Eder. Ayet-i kerime söylemez mi? Cahiller bunu çoğaltı demez mi? Der. Ama yüklendiği yüklerinden habersizdirler der. Onlar ne cahildi. Sorumlu olacaklar. E cahil bunu ancak anlatabilir. Yoksa akıllı adam evinde uyur. Ne arası burada? İşte cahil bunlardır. Alim insanlar. Arif, arifi billah, arifi dillah. Arif var, arifi billah var, arifi dillah var. Ka insan mürşit olabilir. Almış efa, sıfa, za, cem, mem almış, mürşit olur. Ama kamil insan zor olur. Çünkü o arifi tillah kişinin bilmediklerini bilir. Kişinin görmediklerini görür. O kemaletli bir insandır. Ama mürşit dolu çuvalle toplanır.
Hepsini bana getir.
Ama arifi tillah olmak, kişinin bilmediklerini bildirmek, eyvallah. Ona perde icap olmaz. Ona perde icap olmaz. Çünkü o ekmel insan. İnsan var, nakıs insan var, ekmel insan var. Eğer bu insan ekmel bir insan ise o arifi tillahtır. Arifi billah'tan yukarıdır.
Duydun mu?
İşte onun için dostlar, belki bizim efendi de burada, o da belki bir iki kelime ister konuşsun.
Eyvallah.
İnşallah Cenab-ı Allah bize almış olduğumuz meratipleri yaşamayı ve yaşatmayı nasip eylesin.
Amin.
Yaşatmadan yaşatamasın. Zevk etmeden ettiremesin. Önce yaşamak ve yaşatmak. Evet efendim, sözü sana bırakırım.
Eyvallah. Allah Allah razı ve memnun olsun efendim.
Sen de bir iki kelime. Yoksa başka bir şeyin Ömer.
Fikret Efendimiz'den. Saat erken mi var vaktimiz?
Evet.
Var ve sabah biz
Rahat olun. Bura- burada kimse bize engel olamaz.
Evet.
Saat dokuzu dokuzu on, on üç dakika.
sekize on beş.
Sayman.
on ikiye on beşe kadar konuşabilirsin.
Erken daha rahat olun. Durun biraz.
Ve güzel efendim, sen düşünmezsin, vardır kole benim lazım.
He. Al.